Evet arkadaşlar. Evet Murat şu an oltasıyla balık. Evet. Şöyle tepeden çekeyim. Evet. Evet görüyorsunuz balığı. Sazan.
Bir.
Evet. Evet arkadaşlar. Kepçeye gerek yok. 1 kiloluk sazan. Aha lan.
<laughs> Ya videoluk olduk harbiden şimdi. Hep seni yüzünden can ya. Allah cezanı versin. Sen harbiden videoluk olduk.
Oy, lan nasıl kaçırdın balığı?
Videoluk olduk şimdi harbiden. Yırttı oğlum ağzını hayvan.
<laughs> Ya lan var ya, yok böyle bir şey ya.
Ağzını yırttı hayvan aga.
Ya sana dedim ki kepçeye getireyim mi dedim ama.
Videoya sarıldın ama önce. <laughs>
<laughs>